Wilhelm Conrad Röntgen 1845 yılında Almanya'nın Remscheid kentinde doğdu. Almanya'nın Aşağı Ren bölgesindeki Lennep'te bir kumaş tüccarının ve üreticisinin tek çocuğu olarak doğdu. Daha 3 yaşındayken ailesiyle Apeldoorn'a taşındı ve Conrad oradaki Martinus Hermann van Doorn okuluna gitti. 1862'de Utrecht'teki teknik bir okula girdi. Ancak burada haksız yere okuldan atıldı. Çünkü öğretmenlerden birinin karikatürü çizdiği iddia edildi. Karikatür aslında başkası tarafından yapılmıştı. Özel bir yeteneği yoktu ama doğaya karşı bir sevgisi vardı ve açık arazilerde veya ormanlarda dolaşmayı çok severdi. Özellikle mekanik düzenekler yapma konusunda yetenekliydi ve bu özelliği daha sonraki yaşamında da devam etti. Bir fizik profesörü olan Wilhelm Conrad Röntgen 1895 yılında X ışınlarını bulmuştur. Tıp alanında ilk olarak elde edilen direkt grafi bizzat Wilhelm Conrad Röntgen tarafından kendi eşinin elinden alınmıştır. X ışınlarının keşfinden hemen sonra tıbbi kliniklerde ve savaş dönemindeki yaralanmalarda geniş bir kullanım alanı bulmuştur. Savaş döneminde özellikle kurşun gibi vücut içerisinde kalan metalik yabancı cisimlerin tespitinde ve kırıkları saptamada kullanılmaktaydı. Wilhelm Conrad Röntgen'in X ışınları üzerine yaptığı çalışmalar eşi Anna Bertha Ludwig'in desteğiyle daha da çok gelişti. X ışınını denemek için elini radyoaktif madde ve floresan plaka arasına yerleştiren Anna Bertha 15 dakika o şekilde bekledi. Sonunda elinde bulunan kemiklerin görüntüsüne ulaştılar. Anna Bertha o dönemden beri milyonlarca kez hayat kurtaran bu yeni tıp disiplinini ilk tecrübe eden kişi oldu. Bu buluşun ardından Wilhelm Conrad Röntgen, Bavarya bölgesinde bulunan Würzburg Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin Fahri Doktoru unvanını aldı. 1901'de fizik dalında Nobel Bilim Ödülü'ne layık görüldü. Çoğu bilim adamı tarafından Wilhelm Conrad Röntgen'in bu buluşu modern fiziğin başlangıcı sayıldı ve bu buluş ile doğan tıbbi radyoloji alanı bilgisayarlı tomografinin, ultrasonografinin ve manyetik rezonans görüntüleme cihazlarıyla daha da güçlendi. Nobel ödülünü aldıktan sonra Röntgen 50 bin İsveç kronunu Würzburg Üniversitesi'ndeki araştırmalara bağışladı. Röntgen, karısının ölümünden 4 yıl sonra 10 Şubat 1923'te Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı yüksek enflasyon ekonomisi ortamında maddi sıkıntılar içinde bağırsak kanserinden öldü. Vasiyetine uygun olarak birkaç istisna dışında kişisel ve bilimsel yazışmaları ölümü üzerine yok edildi. Her yıl 27 Mart'ta 1895 yılının soğuk bir Kasım gecesinde karanlık bir laboratuvarda çalışırken yanlışlıkla tıbbın kaderini sonsuza dek değiştiren Wilhelm Conrad Röntgen'in doğum günü kutlanıyor.